Efendim herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lokantalarda tadına doyamadığımız tavuk haşlama nasıl yapılır? Bunun tarifini vereceğiz. Sizler de evlerinizde yaptığınız zaman ne kadar güzel ve lezzetli bir haşlama olduğunu göreceksiniz. Tarifimizi arkadaşlar ilk başta almış olduğumuz tavuklarımızı güzel bir şekilde yıkayarak başlıyoruz. Burada almış olduğumuz tavuklar but olsun, kalçalı but olsun, sarma olsun, incik olsun fark etmez. Sonuçta yapacağımız haşlamanın e, içeriğini güzel bir şekilde anlar isek e, gayemize ulaşmış olacağız. Bizler sarma tercih ettik. Sizler but olsun, incik olsun fark etmez. Bu işlemin aynısını yaparsanız güzel bir sonuç elde etmiş olacaksınız. Burada ilk başta yapmış olduğumuz işlem arkadaşlar, sarmalarımızın üzerindeki olan o deriyi çıkarıyoruz. Çünkü deri olayı e, bazı insanlar sevmiyor. Yağ oranı da yüksektir. Bu şekilde istemiş olduğumuz parçalar halinde büyüklük olarak kendi e, yapacağımız tavukları kendi zevkimize göre parçalar isek güzel olur. Biz burada sarmamızı üç parçaya, iki parçaya, kemiğini komple çıkarmıyoruz. O çıkıntı olan bölümünü hafiften aldıktan sonra diğer işlemlere devam ediyoruz. Sizler bu tarifi yaptığınız zaman gerçekten pişman olmayacağınız bir tarif arkadaşlar. Bizler yıllarca lokanta ve restoranlarda müşterilere hazırlayıp da verdiğimizden dolayı çok beğenilerek yeniliyor. İnşallah sizler de evlerinizde, misafirlerinize yaptığınız zaman güzel puanlar elde edeceksinizdir. Bütün tavuklarımızı bu şekilde parçaladıktan sonra yeniden bunları bir suyun içerisine katıp yıkamamız lazım. Çünkü buradaki yıkamamızın nedeni satırla bıçakla o kemikleri kırdığımız için içinde çıkıntılar olmuş olabilir, kan olabilir. Bunları güzel bir şekilde yıkayıp süzgece bırakıp süzülmesini bekliyoruz. Bu arada da sebzelerimizi doğramaya başlıyoruz. Bizler haşlama için sadece havuç ve patates kullanıyoruz. Havuçları da şekilde görüktüğü gibi keser iseniz güzel bir sonuç elde edersiniz.
Miktarı burada sizler ayarlarsanız daha güzel olur. Bizler burada yapmış olduğumuz sekiz ila on kişilik bir porsiyon var burada. Siz de evinizde kaç kişiyseniz ona göre kişi başı dört ya da üç parça patates veya havuç tabağa girebilecek şekilde doğrama işlemini yaparsanız fazla da israf olmamış olur. Bütün işlemler bittikten sonra şimdi terbiyesini ve pişirme aşamasına geldik. Ocağımızın üzerine güzel bir şekilde bir tencere yerleştirdikten sonra çok az bir şey, yani çar, yarım çay bardağından az bir ayçiçek yağı döktükten sonra tenceremize ilk başta havuçlarımızı güzel bir şekilde kavurmamız lazım. Buradaki amaç havuçlardan etmiş, elde etmiş olduğumuz renk olayı ve tat olayı tenceremizin içerisinde bulunması. Havuçlarımızı güzel bir şekilde kavurduktan sonra içerisine yarım soğanı dörde beşe bölüp içerisine iki tane de sarımsağı aynı şekilde iki üçe böldükten sonra onlarla beraber bir miktar da kavurmamız lazım. Soğan ve sarımsak haşlamalara et olsun tavuk olsun gerçekten çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Bu arada yüz grama yakın bir tereyağı ilave ediyoruz. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutarsanız farklı ve güzel lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Kanalımızda gerçekten çok güzel tarifler var. Diğer tarifleri de incelerseniz sizin faydanıza olur. Buradaki haşlamadaki püf noktalardan bir tanesi de arkadaşlar biz un kullanıyoruz. Bakın havuç ve soğanlar kavrulduktan sonra içerisine iki yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Buradaki amaç suyumuzun berrak olmaması, yani terbiyeli olduğu orada belli edecektir. Yani kaşığımıza suyu aldığımız zaman güzel bir kıvam elde etmiş oluruz. Unu da güzel bir şekilde kokusu gittikten sonra bir yarım yemek kaşığı toz biberi ilave ettik. Rengi güzel olsun diye bir adet de defne yaprağı içerisine ilave ettikten sonra varsa elimizde sıcak su ilave ediyoruz arkadaşlar. Yoksa da soğuk su da ilave edebiliriz. Çabuk kaynaması için biz sıcak su ilave ettik.
Tavuk ve havuçlarımızın üzerini aşacak kadar dökersek yeterlidir. Çok fazla da aşırı su dökersek güzel bir sonuç olmaz. Çünkü tavuğun vermiş olduğu o aroma kaybolmuş olacaktır. Zevkinize ve tadınıza göre tuzunu ayarlarsanız arkadaşlar güzel sonuç alda, elde etmiş olursunuz. İlk başta biz bir kaşık attık. Tadına baktıktan sonra ne kadar tuz istiyorsa ona göre ilave etmiş olursunuz. En sonunda bir çay kaşığı karabiber ilave ettik arkadaşlar. Bu işlemi yavaş yavaş sırasıyla yaparsanız güzel bir sonuç elde edersiniz. Bütün malzemeleri hepsini katar bir anda kaynatırsanız güzel sonuç elde etmezsiniz. Bizler ilk başta havuçlarımızı katıp suyunu da kattıktan sonra bir yedi sekiz dakika boyunca havuçlar kendi suyunda güzel bir şekilde kaynaması lazım. Belli bir kıvama geldikten sonra ondan sonra tavukları ilave ediyoruz. Tavuklar da belli bir kıvama geldikten sonra patatesleri ilave edeceğiz. Çünkü patatesleri de aniden döker isek e, bu sefer patateslerimiz pişer, havuç ve tavuk pişmemiş olur, dağılmalara sebebiyet vermiş olur. Bu sefer güzel bir sonuç elde etmeyiz arkadaşlar. Burada ikinci bir püf noktası ise e, defne yaprağı çok aşırı içerisinde bekletmememiz lazım arkadaşlar. E, eğer çok içerisinde defne yaprağını bekletirsek bu sefer defne yaprağının çok yoğun bir aroması var, kokusu var. Bu sefer yemeğinizin tadı bozulmuş olur. E, bir on dakika boyunca kaynadıktan sonra defne yaprağımızı içerisinden biz çıkarıyoruz. Sizler de çıkarırsanız çok güzel olacaktır. Burada köpüğünü almayı unutmayın. Köpüğünü aldıktan sonra havuç ve tavuğunuz pişmeye yakın olduğu zaman patateslerimizi de ilave edip güzel bir şekilde kaynamasını bekliyoruz. Arada sırada kontrol edersek pişip pişmediğini, en sonunda havuç ve patateslerimiz güzel bir şekilde piştiğini anladığımız anda altını kapatıp servis aşamasına geçeceğiz. Bakın şekilde görüldüğü gibi biz burada defne yaprağını çıkarıyoruz arkadaşlar. Zaten bunun pişme süresi otuz beş ile kırk beş dakika arasında oluyor. Şu anda altını kapattık. Servis tabağına kattık. Bakın şekilde de gördüğünüz gibi suyu da rengi gerçekten on numara. Sizler yaptığınız zaman pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Sizden ricam kanalımıza destek vermeniz. Kanalımız yeni olduğundan dolayı desteklerinize ihtiyacımız var. Bildirim seslerini açmayı unutmayın. Ee, şimdiden yapanların eline sağlık. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki güzel tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın.